Herkese selam arkadaşlar. Üzücü bir video ile karşınızdayız. Fox T V'de ana haber sunuculuğu yapan Fatih Portakal uzun süredir çıktığı tatilden dönmemişti. Portakal'ın uzun tatili gazeteciliği bırakacağı söylentilerini de beraberinde getirmişti. Yapılan son açıklama ile Portakal ile Fox T V'nin yollarını ayırdığı öğrenildi. iki bin on yılından beri kanalımızda Fox Ana Haber Bülteni sunuculuğu görevini büyük bir başarıyla yürüten ve Fox ekranlarında milyonlara ulaşarak Türk televizyon tarihine geçen rekor başarılarda önemli katkıları olan değerli ekip arkadaşımız Fatih Portakal görevini bırakma kararı aldığını ve emekli olma isteğini kanal yönetimimize bildirmiştir. Fatih Portakal görev süreci Fox'un en önemli değerlerinden biri olmuştur. Aldığı karar saygı duymakla birlikte çok sevdiğimiz bir çalışma arkadaşımıza veda ediyor olmaktan dolayı üzgün olduğumuzu belirtmek isteriz. İzleyicimize objektif ve doğru haber sunma politikası doğrultusunda samimiyet, açık sözlülük ve cesaretle sunduğu haberler takdirle izlenmiştir. Bugüne kadarki tüm katkıları için kendisine teşekkür ediyor. Yeni yaşamında mutluluklar diliyoruz. Doğan Şentürk yönetimindeki Fox Haber bugünden sonra da aynı çizgide etik gazetecilik ilkelerini en ön planda tutarak doğru ve objektif haber politikasına devam edecektir. Konuyla ilgili yazılı basın, görsel basın ve sosyal medyada yayılan spekülatif ve yanıltıcı yorumlar için tüm kamuoyundan hassasiyet göstermelerini ve yaptığımız bu açıklama dışındaki yorumlara itimat etmemelerini rica ederiz. Saygılarımızla Fox T V. Fatih Portakal ise ayrılık sonrasında ilk açıklamasını yaptı. Portakal, siz veda ederken çalıştığınız kurumun hakkınızda bu cümleleri kurması her çalışana nasip olmaz. Teşekkür ediyorum. on yıldır gurur duyarak çalışıp birlikte keyifle yol, yol aldım. Fox Haber'den kendi tercihimle ayrılmaya karar verdim. Sadece ne yapmak istiyorum sorusunun cevabını aradım. İçsel devrime ihtiyacım vardı. Kariyer, tanınmışlık, kazanç vazgeçebilecek şeylerdi. Başta sağlık, dinginlik, huzur ve aile ise insanın yaşam nedeni. Kararı bu kadar net verdim. Bu yıl ve belki sonrasında toprağın sakın ritmine yaşayıp ruhumu ve bedenimi dengeleyeceğim. Tabiatla olabildiğince bütünleşip kıymetini bilerek yaşam süreceğim. Kalın sağlıcakla dedi. Bitmek bilmeyen tatil ayrılık dedikodularını gündeme getirmişti. Fatih Portakal'ın çıktığı tatilden uzun bir süre geçmesine rağmen kanala geri dönmemesi ve tatil pozlarını sosyal medya üzerinden paylaşmaya devam etmesi üzerine Fox T V'den ayrılacağı gündeme gelmişti. Peki Fatih Portakal yerine kim gelecek? Gazeteci Candaş Tolga Işık, Fatih Portakal'ın ayrılmasının ardından az önce Fox Haber'in başarılı yayın yönetmeni Doğan Şentürk'le konuştum.
Fatih Portakal'ın yerine ana haber bülteni artık Selçuk Tepeli sunacak dedi. Açıklamasında bulundu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Gündem ile alakalı videolardan herkesten önce anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.